Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz arkadaşlar. Fark etmişsinizdir siz de. Kanala bir ayda video gelmiyor. Aynen bir ay arkadaş oldu. Hatta belki bir ayı da geçiyordur. Şimdi soracaksınız arkadaşlar. Dişi nerede? Dişi Hint bülbülümüzü kardeşim kaçırmış. Mama yapmıştı. Mama verirken kaçmış. Ben burada değildim o sırada. Eski videolarımda da bahsetmişimdir. Yazlığa gidiyorum. Burada olmuyorum yani, kuşları göremiyorum. O yüzden de video atamıyorum. Şöyle yuvalakta burada. Kardeşim bakmış yumurtaları yediklerini sanmış. Ama gene de yatmıyormuş yani, yemese bile yatmıyormuş, çıkarmamış. Ben de daha yeni gördüm şu yumurtaları. Şöyle göstereyim size. Hiçbirini çıkarmamış. Bayağı da yumurtlamış ya. Yazık olmuş. Videodan sonra alırım ben onları. Yuvayı da güzel örmüş erkek. Ben gittiğimde kuluçka dönemindeydilerdi. O sırada da işte kardeşime yumurta maması yapmasını söyledim. Ona da öğretmiştim. O da yapmış. Mama kabını koyarken kuşu kaçırmış. Buna da en yakın zamanda tekrardan eş alacağım. Şöyle şimdi kanaryamızı gösterelim. Kanaryamız da burada. Yazlığa gitmeden önce hepsine akıllı yemlik almıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir 10 gün falan rahat gidiyor. Bakımını kolaylaştırıyor yani kuşların. Ben burada yokken aklım onlarda kalmıyor. Suyu da bitirmiş. Kesin yine banyo yapmıştır. Bu arada muhabbet kuşlarımızı yumurtladı. Onları içeri aldım. Dediğim gibi arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızı içeri aldık. Balkon çünkü çok sıcak oluyor. Dişi yumurtaya yatmıyor. Şu an yuvalıkta 3 tane yumurtası var. Daha fazla yumurtlardı ama kalsiyum yani kalamar kemiği takmamışlar. Kuş da kalsiyum ihtiyacını giderememiş. O yüzden herhalde 3 tane yumurtlamış. Şu var. Şunu da sevmiyorlar. Benim genelde tercih ettiğim kalamar kemiği. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hint bülbülümüze de yeni bir eş alacağız. Şöyle gözüküyor mu muhabbetimiz dişimiz? Durun ya da boş ver ya. Bu yuvalık kırılmıştı. Şuradan falan bantladım. Siyah bantı da görürsünüz. O yüzden açamıyorum. Yan tarafta tutkallı. O yüzden gösterme imkanım olmuyor. Yavrular çıktığında gösteririm. Şu an 5. günleri falan. 18 günde çıkıyor işte. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.